Diyarbakır'la ilişkimiz bu yıla kadar hiç yoktu. Ben hani sonuçta 50 yaşına geliyoruz ama Diyarbakır'ı ilk defa görüyorum, biliyorum. Ama tabii ki Diyarbakır bildiğimizden çok farklı bir yer. Yani Türkiye'nin, insanların bildiğinden bence çok farklı bir yer. Diyarbakır gerçekten tarihiyle, kültürüyle, medeniyetiyle, bereketli topraklarıyla, kültürel zenginlikleriyle bir derya, deniz ve kadim bir şehir. Yani bunu insan gerçekten buraya geldiği zaman bunu anlıyor, o hissediyor yani, bunu açık söyleyeyim. Gerçekten bunu insan hissettiği zaman hizmet sevdası, aşkı bir daha perçinleniyor böyle, öyle söyleyeyim yani. Kendini şanslı hissediyor. Bunu ifade etmek isterim. Sonrasında işte bakanımızın takdiriyle buraya geldik, bulunduk. Şimdi tabii ki bizden önce de onlarca insan burada hizmet verdi yıllarca. Onlara emekleri için teşekkür ediyoruz. Gerçekten de onlar da gayretle, çabayla bu iş için, bu bölge için hizmetler verdiler. Tabii her yeni gelen ekip kendi açısından bir uygulama şekli var. Kendi zaman içerisinde edindiği tecrübeler, bilgiler, deneyimler bundan sonraki süreçlerdeki yapacaklarıyla ilgili de illaki farklı bir şey yapı ortaya koyuyor. Yani orada öncelikle ifade etmek istediğim şey şu ki hizmet amaçlı geldik biz buraya. Yani bizim amacımız şu koltuğu çay içelim, kahve içelim, sizlere sohbet edelim, işte günümüzü gün edelim şeklinde değil. Biz sahada olacağız. Biz çalışanlarımızı, hastalarımızı gideceğiz, dertlerini dinleyeceğiz, sorunlarını dinleyeceğiz. Gerekirse tedbirli kıyafet gideceğiz, bakacağız ya nedir ne değildir, aksayan yönler var mı, tarafsız bir şekilde bunları göreceğiz. Ve de tespitlerimize doğrultusunda da düzenlemelerimizi yapacağız. Yani ben biraz pratik bir yapıdayım. Anlık çözüm bulma yönünde bir şeyim var. Yani orada o gün o sorun varsa onu zamana yayma düşüncem pek yok. Yani biraz sonra 2 ay sonra halledilir diye bir şey yok. Çünkü sağlık zaten akut bir şeydir yani. Sağlıkla ilgili herhangi bir sorun anlık çözüm gerektirir. Tabii ki global uzun vadeli çözümler de vardır ama bazı durumlarda belki saniyelerle yarışıyorsun. Yani dakikalarla değil saniyelerle yarışıyorsun. Bu anlamda ekibi de ben öyle söyledim. Yani kendi ekibim arkadaşlar biz gece 2'de, 3'te, 4'te ben sizi aradığımda telefonunuz ikinci defa çalmaması lazım. Buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Hafta sonu, cumartesi, pazar bir yere gidiyoruz dediğimiz zaman çocuğum var, onun doğum günü var, bunun bilmem neyi var. Maalesef burada böyle bir şey yer yok. Eğer biz gelip de burada bu hizmete talip olmuşsak bunu da göze alacağız. Yani bu özveriyi, bu fedakarlığı yapmak zorundayız. Yani çünkü hiçbirimiz buraya başka bir amaç için gelmedi. Hizmet amacıyla geldi. Hizmet amacı da hizmetli fedakarlık gerektirir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Tabii Şöyle bir şey var. Diyarbakır dedim ya, gerçekten kadim bir şehir. Ve Diyarbakır bu bölgenin incisi benim gözümde. Yani bu bölgeden kastımız nedir? İşte Şırnak var, Batman var, işte efendim Siirt var, Mardin var, o var, bu var. Yani neredeyse bir 5 milyonluk bir nüfusa zaten önderlik ediyor, abilik ediyor. Zaten bu süreçten sonra yani Suriye, Irak, ne bileyim bu coğrafyanın da zaten bir hizmet veren ana şehri şeklinde olacaktır burası. Sağlık altyapısının daha da güçlü hale gelmesi sadece Diyarbakır'ın ibaret olmamasının bir gereğidir. Tabii Diyarbakır, bırakın artık bölge, Türkiye, dünya çapında bir şehir olması lazım. Tabii bunu yaparken de tek başına kamu tesisleri bunu yapmak mümkün değil. Sağlık bir bütün. Sağlık üniversitesiyle, özel sağlığıyla, eczanesiyle, aile sağlığı merkeziyle, her şeyle bir bütün. Yani içinde sağlık geçen her şeyle sağlık bir bütün. Yani bunu dişlinin çarklarına benzetebilirsiniz. Çarkın küçüğü büyüğü olmaz. Küçük dişi çalışmazsa büyük dişler çalışmaz. Dolayısıyla bu bütünsellik içerisinde herkes kendi rolünü iyi yaparsa, üniversite üniversite rolünü, ne bileyim işte aile sağlığı merkezi, aile sağlığı merkezini, yani birinci basamak birinci basamak, ikinci basamak ikinci basamak iyi yaparsa iyi noktalara geleceğiz. Ben sağ olsun ama kiminle konuşsak şu zamana kadar üniversite hocalarımızla çok büyük bir şey karşılık bulduk. Dedim ki hocalarıma, ya hocam buralarda kongreler yapalım, bilimsel çalışmalar yapalım, işte efendim yayınlar yapalım, dünya çapında burada kongreler yapalım. Biz işte dünyada ses getirecek ameliyatları bu ilimizde yapalım. Bunun için de biz ne üstümüze düşüyorsa, görev bize ne düşüyorsa, gücümüz ne yetiyorsa bunu yapmaya hazırız dedik. Sağ olsunlar onlar da zaten hocam biz de bunu istiyoruz zaten dediler. İnşallah bu sinerjiyi kaybetmeyeceğiz. Tabii abi takdir edersiniz ki sağlık tesislerimizi bizim daha modern, teknolojik bir altyapıya kavuşturmamız gerekiyor. İşte şehir hastanesi yapımı devam ediyor biliyorsunuz. İnşallah en yakın zaman tamamlandığında daha nitelikli, daha güzel, daha teknolojik, son teknoloji cihazlarla hizmet verilmeye başlayacak. Hatta akabinde inşallah ikinci şehir hastanesi. İnşallah şimdi biz üstünde çalışıyoruz. Farklı farklı yerlerde daha modern sağlık tesisleriyle ne yapacağız? Sağlık altyapısını güçlendireceğiz inşallah. Yani buraya zaten ayrı bir öneme değer veriliyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Burada nitelikli hekimler var. Personel de ihtiyacı yok aslında. Yani personel altyapısı, hekim altyapısı sağlam. Dolayısıyla sağlık altyapısı güçlendirildiğinde zaten çok ciddi bir ivme yakalayacak. Bunu açık açık söyleyebilirim. Tabii biz bunları yaptığımız zaman sağlık turizmi değil mi? Yani şimdi Madem biz tarih kentiyiz, kültür kentiyiz, medeniyet kentiyiz, o zaman biz bunu sağlık turizmini de bir potansiyele dönüştürmemiz lazım. Sağlık turizmini potansiyele dönüştürmek için o lafla sözle olan bir şey değil. Bu çok boyutlu bir şey. Yani nitelikli hekiminden, teknoloji cihazlarından, işte modern hastanelerinden geçen bir şey. İnşallah bunu da zaman içerisinde halletmiş olacağız. Tabii bu bir süreç. Hemen kısa vadede, orta vadede, uzun vadede planlı projeler yapılmalı. Yani.